Herkese günaydınlar. Sabahın körü burada. Kaldığım hostelden ayrılıyorum. Foz do Iguaçu'dayım. Bakalım bugün şelaleleri görmeye gideceğim. Hep yıllardır aklımda olan bir şeydi burayı görmek. Çok heyecanlıyım. Dün 26 saat otobüs yolculuğu yaptım. Rio de Janeiro'dan. Hiç hayatımda bu kadar <laughs> uzun yolculuk yapmamıştım otobüsle. Otobüsle de uçakla da <laughs> yani hiç yapmadım. Gerçekten içim dışıma çıktı. Dün saatlerce yatıp sonra biraz da uyuduktan sonra şimdi sabahın erken saatleri şelalelere doğru gidiyorum. Aslında şehir merkezine doğru gidiyorum. Bakalım oradan bir şekilde nasıl gideceğimi çözeceğim. Bir pazar <laughs> klasiği. Caddelerde hiç araba yok. Şöyle göstereyim. Biraz yürüyeyim dedim. Böyle pazar sabahı yürüyüşü olsun hem. Ama hemen bir araba durdu, beni buraya <laughs> kadar getirdi. Şimdi geziyorum merkezi. Ama her yer kapalı. Henüz çok erken. Şu an bildiğiniz deformasyon yaşıyorum. Şu hayvanı görünce baykuşu aklıma gelen tek şey Duolingo arkadaşlar. Merkezde pazara denk geldim. Pazarı gezelim. Brezilya'da nereye giderseniz gidin Hindistan cevizi suyu mutlaka vardır. Bir de pastel. Hazır pazardan geçiyorken bir şeyler yemek istedim kahve eşliğinde. Bizde nasıl pazarlarda gözleme meşhursa böyle her gittiğiniz pazarda bulabiliyorsunuz. Burada da pastel bulabiliyorsunuz. Çok ucuz. Genelde 5 veya 6 liraya.
Eu pego a estrada, que sempre é madrugada.
Gerçekten 2-3 kelimeyi anlayabildim. Portekizce söylüyor ama yani ne söylüyor belli değil.
Caminho imagino.
Buraya gelmeden önce internetten biraz bakmıştım ama kesin bir bilgi görememiştim. Şimdi biraz soruşturdum. Otobüs varmış şelalelere giden. Yani illaki Uber kullanmamız, taksiye binmemiz gerekmiyor. Bekliyorum bakalım. Bindim.
Foz do Iguaçu şelalelerine geldiğinizde bileti bu şekilde makinelerden alıyorsunuz. Kredi kartı veya normal banka kartıyla. Nakit konusunu bilmiyorum. Geçiyor mu geçmiyor mu ya da onu başka bir noktadan mı yapıyorlar? Şöyle göstereceğim. 67 real. Bir de parkın içindeki ulaşım ücreti var. Toplam 83 real. Daha sonrasında tekrar sıraya girmeniz gerekiyor. Bir de bileti alırken giriş yapmak istediğiniz saati seçiyorsunuz. Mesela şu an saat 11 civarı. Ben 11.30'u seçtim. Şimdi otobüse bindik. Gruplar halinde her yarım saatte bir alınıyor. 11.30 grubundaydım ben. Birazdan geçiyoruz.
Principal, el uso de barbijo es obligatorio durante todo el paseo. Agradecemos su colaboración.
Burada da anonslar bitmiyor arkadaşlar. İngilizce, Portekizce, İspanyolca.
Agradecemos su atención y le deseamos
Bence böyle daha güzel oldu. İçerideki otobüsten indim şimdi. Çok uzun sürmüyor, sanırım bir 10 dakika falan sürdü. Ama otobüsle geldiğimiz yol o kadar güzel ki size anlatamam. Yepyeni yapılmış bir asfalt yol ve birçok bisikletçi gördüm. Şelaleleri gördüğüm ilk yer burası oldu inişte. Şöyle göstereyim. Türkiye'deyken burayı haritada işaretlemiştim ben. Gidip görülmesi gereken yerlerden biri diye. Bu dileğim de gerçek oldu. Çok şükür. Sen kimsin ki?
E quando ele salvou, como é que ficou? Se ele
Bu şekilde fotoğraf çektirmek için şöyle ufak bir balkon var burada. Ben de sırada bekliyorum. Gitgide daha da yakınlaşıyorum şelalelere. O yüzden çok fazla gürültü olacak bundan sonraki videolarda.
Burası da şelalelerde zurnanın zort dediği yer. Şu ileride <laughs> bir yer var. Çok yaklaşabildiğimiz böyle şelalelere. Aslında tabii buraya bir yağmurlukla gelmek lazımdı. Ben bunu biliyordum ama bilmeme rağmen unuttum. Biraz ıslanacağız. Burası resmen fantastik bir dünya gibi. Şelaleleri gördüm, artık dönüyorum. Şelalelerin sonunda aslında vakit geçirebilecek bir restoran var. Bir şeyler atıştırılabilecek bir yer var. Bir bisiklet grubu gördüm mesela. Bana enteresan geldi. Çünkü girişte bir Brezilyalı'nın 50 real ödediğini görmüştüm ben. Eğer her bisikletçi bu parayı ödüyorsa biraz saçma. Sordum ama bilmiyorlar. Grup olarak gelmişler. Grubun kaptanını da bulamadım. Yine bu yoldan gelmiştik. Aynı yoldan geri dönüyoruz otobüsle. Yolu göstermek istedim. Gerçekten çok güzel.